Çok aşırı yükseldik.
Bir tane bile ağaca benzer bir şey yok. Sadece toprak.
Çünkü yaşaması için uygun bir coğrafya değil. Çok ufak taşlar var. Muhtemelen çok rüzgarlı bir kış geçiriyor burası. Hatta baharlarını da öyle geçiriyor olabilir.
Su, çok şanslıyız, buraları görebildik ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok şanslıyız.
Etrafa bakmaktan çoğu kez virajı kaçırıyorum. Ama kafam karıştı yani. Nasıl bu kadar böyle inanamıyorum yani, konuşamıyorum bile.
Pürüzsüz bir doğa.
Eğer buralara seyahat planlarsanız Altay bölgesine 20 gün civarı bir şey ayırmaya çalışın.
Kesinlikle 20 gün gerekiyor buraya. Kış geldiği için bizim vaktimiz yok, kalamıyoruz. O kadar çok kalınacak güzel yer gördük ki hepsini pas geçtik.
En kötü ihtimalle 10 gün ayırmalısınız. Yani çok güzel yerler var. Böyle %1 durmak lazım. 100 kilometre git dur.
Şurası koş ağaç galiba. Orada duracağız.
Orada market de buluruz. Bu bizim göreceğimiz son şehir. Son büyük şehir. <laughs> Yani büyüklüğü tartışılır tabii. Ama istediklerimizi bulabileceğimiz bir yermiş. Buranın yerlisinden öyle bilgi aldık. Bundan sonra Ulanbator'a kadar zaten bu kadar büyük bir yer göremeyeceğiz.
Ulan Batur'a kadar mı? Ulan Batur 2000 kilometre.
Hayır hayır, bu kadar büyük demek istemedim. Yani büyük şehir göremeyeceğiz. Böyle yerler göreceğiz. Yanlış söyledim. Diye düşünüyorum. Bildiğim bir şey değil. Daha önce Moğolistan'a gitmedim. Ama öyle olduğunu düşünüyorum.
Develere bak.
Koş Ağaca hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. O suya doğru kaydırak yapmışlar. Sola bak. Çocuklar için herhalde. <laughs> Burası bayağı Şırnak kadar var herhalde.
Öndeki arabadaki arkadaşa zincir nereden bulabiliriz diye göstererek sorduk. Beni takip edin dedi.
Umarım doğru anlamıştır.
Ya çok zor burada zincir bulmamız ama şansımızı deniyoruz. Çok geçe bırakılmış bir durum oldu bizim için.
Aa, motorculara bak Berkay.
Evet, gezgin motorcular.
Novosibirsk'te Honda bayisi vardı.
Orada çözmemiz gerekiyordu.
Orada çözebilirdik.
Ama işte neyse, oldu bir kere. Yapacak hiçbir şey yok. Öyle bir yere geldik.
Burası ne acaba?
Размер. Size change.
Yanımızda hiç ruble yok. Zinciri bulsak bile dolarla ödememiz gerekecek. Umarım bu durumu da kabul ederler. Şimdi internetten ölçülerine bakmaya çalışıyor Berkay ama bizim internetimiz de yok. Bugün çıkacağız diye yenilememiştik. Yani <laughs> çok saçma bir durumdayız. Sizi içeriye götüreyim çünkü ilgimi çekti. Burası hem motosiklet hem de atlarla ilgili her şeyin olduğu bir mağazaya benziyor. Şöyle etrafı bir göstereyim.
Aynı zamanda balıkçılıkla ilgili malzemeler de var. Tam bir outdoor merkezi olmuş. Böyle bir yeri bulmamız da şansımız oldu. Aslında birkaç kişiye daha öncesinde sormuştuk ama ne sorduğumuzu tam algılayamamışlardı.
Kaç para?
Ya da belki de algıladılar ama çözüm bulamadıkları için bizi gönderdiler. Şimdi bakalım Berkay buldu galiba. Çünkü ne kadar diye sordu.
Çok pahalı.
Ne kadar?
50 dolar.
50 dolar. Normalde ne kadar?
Yani Türkiye'de olsun olsun 20 dolar.
<laughs> Yani Türkiye'de değiliz şu anda. Hatta Rusya'da bile değiliz. Sınırdayız. Moğolistan'ın sınırındayız. Çok uç bir noktadayız. Buraya bu zincirlerin getirme maliyeti bile bence çok yüksektir. Zincirimiz gerçekten kopacaksa bu parayı vermeye değer.
Burada bulduğumuz malzeme evet fiyatı yüksek. Fiyatı yüksekten ziyade bizimkisi 106 bakla, sattığı 110 bakla. 110 tane o şeyden, ufak zincirden oluşuyor. Bizim onu kesmemiz için ekstra bir taş motoru gibi bir şeye ihtiyacımız olacak. Ve ek içinde ekstra bir aparata ihtiyacımız olacak. Bizimkiler gibi kilitli yapıda değil. O yüzden buradan almaktan vazgeçtik. Moğolistan'da her türlü bulursunuz dedi. Ama buralarda başka bulamazsınız dedi. Moğolistan'da şansımızı deneyeceğiz.
Yani daha önce Moğolistan'a gitmişlerdir herhalde. Çünkü sınıra çok yakınlar. Ama bilmiyorum. Tabii bir insanın da lafına güvenip şu anda ülkeden çıkacağız zinciri almadan. Ama alsak da zaten dediğin gibi nerede yapacağız?
Nerede yapacağız? Taş motoru lazım.
Taşanta'ya gelip herkesin sticker yapıştırdığı tabelayı geçince geri <laughs> dönüyoruz. Neredeydi o ya? Sınıra da inanılmaz yakınmışız.
Evet, Rusya'nın sonu. İlk defa sticker yapıştırıyoruz bu seyahatte Su.
Tashanta da bunu hak eden bir yer herhalde ha?
Kesinlikle. Hop.
Şöyle sağ tarafa... Ha, orası biraz şey mi?
Aa, şey de var. Bizim Alkaşiler.
Ha.
Aha.
Alkaşi.
Aa.
Aa. Evet oldu. <laughs>
Vay be.
<laughs>
Bunu da gördük.
Bunu da yaptık be.
Bunu da yaptık. Hadi bakalım.
Güle güle Rusya, bekle bizi, geleceğiz ama.
Geleceğiz yine, bekle bizi.
<laughs> Sakın bir yere kaçayım deme.
Hoppa.
İnsanlar burada nasıl yaşıyor Berkay?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum. İnsanlar burada ne yapıyor onu da bilmiyorum.
Bildiğin yaşıyorlar normal bir şekilde. Ama nasıl yani? Bak I love Hollywood gibi I love tashanta yazıyor yukarıda.
Nerede?
Bak solda. Dağın eteğinde, tepesinde.
Aa, gördüm.
Vahşi kuşlar da o kadar doğal karşılanıyor ki burada. Biz bile artık doğal karşılıyoruz. Her yer vahşi kuş.
Her yerde uçuyorlar.
Bazen önümüzden geçiyor falan. Motor kadar kuşlar.
Kalbim hızlandı Su. Karşısı şimdi Moğolistan mı?
Aşkım biz sınırı niye geçiyoruz ki? Gel gidelim şu şeyden, dağdan. Uğraşmayalım pasaportla bilmem neyle.
Vay be, geçiyoruz.
Bu tashanta da zaten sınır çalışanlarını ağırlayacak kadar bir şehirmiş sadece. Bir tane İngilizce bilen asker vardı ve bize bir sürü soru sordu. Ben sanırım en çok soru cevapladığımız kapı burası oldu. 34 Berkay. Söyleyeceğim ama anlamayacak şey yapsana. Orada yazıyordur zaten.
White passport. White passport.
White.
White. No? White, no.
Kimliği mi söylüyor acaba?
You?
Aha.
No. Держи.
Peki.
Motorun şeyini ver.
Который что, как здесь писать, что писать?
Hangisi seninki?
Driver, car passport, motor passport.
Motor passport.
Да.
Hı?
А почему здесь залеплено?
Ehliyet orada mı? Pol.
Чего?
Pol.
Какая разница, пол или не пол? Тоже пол.
Bıçak var benim cebimde.
On board number motor clean on board.
Hı? Okay.
Two.
Temizle diyor.
No. Cleaning. Как сказать, cleaning.
Okay. We understand. Okay.
My wife. Al sen de.
Geliyorum.
Resmi olarak Rusya'dan çıkışımız yapıldı. Şu anda serbest bölgedeyiz. Moğolistan'a doğru gidiyoruz. Bayağı uğraştık Su. Ben bu kadarını beklemiyordum ya.
Sorguya çeker gibi yaklaşık 7 kere işte hükümetle bir bağlantınız var mı, tanıdığınız var mı, yok arkadaşınız var mı, aileniz var mı, bir sürü şey sordular. Bu kadarını ben de beklemiyordum çünkü Rusya'ya girişimiz daha kolay oldu.
Evet, girerken ne sorgu, ne sual, ne çantaları arama, hiçbir şey olmadı neredeyse. Vay be, Rusya'dan çıkışımız resmi olarak yapıldı. Of.
Aa, bu nasıl border ya?
Два мотоцикла и плюс машина должна быть.
Burası border değil bence. Burası sadece serbest bölgenin bitişi gibi.
Казахстана.
Evet. Tamam işte serbest bölge bitince sınır taşı olması normal.
Два человека.
Türkçe konuş bence.
Türkçe biliyor musun? Türkçe biliyor musun? Нет.
Bilmiyor. Hava oldukça soğuk. Üşüdüm.
Сок, да? Сок.
Soğuk.
<laughs>
Я так понимаю. Говорю, тюркский и алтайский язык, они схожи. Сок, сок.
Çok fazla kelime aynı. Ne oldu ya? Sınır taşını gördük, asfalt bitti.
Sadece pasaport kontrolmüş orası. Sınır taşından itibaren toprağa döndük. Şuraya yeni asfalt yapıyorlar ama henüz açılmamış gibi gözüküyor.
Neyse Berkay, seneye bir daha geliriz.
<laughs>
<laughs> İster misin aşkım?
Sen seneyi boş ver de şimdiyi takip et, boş ver. <laughs>
<laughs> Elin ayağına dolaştı, konuşamaz oldu.
Konuşamadım vallahi. Bu kadar hızlı beklemiyordum ya.
Ama Türkçe biliyorlar, gördün mü? Ben diyorum.
Türkçe biliyorlar.
1, 2, 3 diyor <laughs> fotoğraf çekerken.
Evet, verdik, fotoğraf çekti bizi. Çekerken de 1 2 3 diyor.
Evet, offroad ülkesine geldik. Yine her sınır klasiği olduğu gibi acıktık. Sınırlara sandviçle girelim buna.
Sandviç yapacak malzeme var yanımızda Su.
Ama yapıp girmemiz lazım. Yapacak vakit yok.
Doğru. Aha, asfalta çıkıyoruz.
Saçma ama asfalt Rusya'daydı.
Aa. Tüh.
Aha.
Gelirmişiz oradan ya. Niye bizi soktular ki buraya?
Oradan gelseydik eğer bizi Moğolistan almayabilirlerdi.
Su Hanım, şehir gözüktü. Gerçi şehir midir nedir bilmiyorum. Daha şimdiden böyle yaşamaya başladık.
Ne o biliyor musun?
Neymiş?
Mongolia, Mongolia. O asfaltı gördük tekrar.
Gördük ama gösterip bırakıyorlar Su. Vallahi boşu boşuna sokmuyorlar bizi ya. Hiç de bir şey yok. Dümdüz gıcır asfalt.
Gıcır diye sen eskitme diye sor.
<laughs> Çeyizine saklıyordur belki.
<laughs>
<laughs> Sanki şuradan gitsek daha iyi olacaktı.
Mongolia, Mongolia, sana geliyoruz. Bekle bizi Mongolia, bekle bizi.
O bekliyor zaten. Acelesi yok. Aha, farklı hayvanlar görmeye başladı.
Oha, ben şu anda bunları yaşadığımıza inanamıyorum. Sanki bir film sahnesinde gibiyiz. Durun diyor.
İlaçlıyor bizi.
Aha. Ayağıma sıkmadı değil mi? <laughs>
Para isteyecek.
Hayır ya.
Один маск 50 рубль.
No ruble.
Hadi diyor. Dur diyor.
Hı?
Обязательно дезинфекция 50 рубль. Талончик.
Ücretli.
No ruble, no money.
Обязательно, обязательно.
Anlamıyorum seni.
Доллар есть?
Ne diyor?
2000 төгрөг. Доллар. $1.
$1. Ha, 50 cent vardı bende.
Nerede? Versene.
Aa, ben onu nereye attım ya? Just 50 cent.
Нет, нет.
We don't have.
Қағаз ақша, қағаз.
Ne diyor?
Ah. Bunlar var. Ruble. Ruble.
And 50 cent.
50 рубль.
Yo, no, no.
No, ладно.
Ne diyor? Ne kadar istiyor?
No ruble. Cent, cent. Euro, euro.
Cent.
This euro.
Euro.
Нет, нет, анда.
Yok başka param.
No, доллар.
No, no.
Başka $1 falan yok mu?
Yok aşkım, nerede olsa vereyim. Yok.
İki de yok ha? Cüzdanda bozukluk vardı sanki.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Yok kuşum.
Подожди.
Bekle diyor.